NAGEHANALÇI. Ahmet Davutoğlu'nun cevaplaması gereken sorular var. Gelecek Partisi Genel Başkanı ve eski Başbakan Ahmet Davutoğlu'nun Sultanbeyli mitingini izledim. Mitingin ardından bir söyleşi yaptık. Off the record bölümleri de bol olan bir sohbetti. Bu köşede on the record bölümleri pazartesi günü yayımlandı. Aynı gece Davutoğlu Habertürk TV'ye çıktı ve Fatih Altaylı'nın sorularını yanıtladı. O da çok verimli bir programdı. Altaylı çok isabetli sorular yöneltti. Sayın Davutoğlu o programda ilginç bir teşhis yaptı. Altılı Masa içinde de milliyetçilerin, muhafazakarların, Atatürkçülerin, solcuların ittifak içinde olduğunu ama bunların mevcut rejim bloğundaki ideolojik koalisyondan çok farklı olduğunu söyledi eski başbakan. Davutoğlu'na göre Altılı Masa milliyetçileri, özgürlükçü milliyetçi kişiler. Cumhur İttifakı'nındakilerse otoriter milliyetçi. Altılı Masa muhafazakarları özgürlükçü muhafazakar zihniyete sahip Ahmet Hoca'ya göre. Cumhur İttifakı muhafazakarları ise otoriter muhafazakar. Altılı Masa Atatürkçüleri ve solcuları da özgürlükçü Atatürkçüyle özgürlükçü solcular, Cumhur İttifakı'nda ise Doğu Perinçek gibi otoriter, solcu ve otoriter Atatürkçüler var. Özellikle de Perinçek'in ismini çok defa zikretti Davutoğlu Habertürk'te. Nerede bu özgürlükçüler? Aslında birbirine rakip gözüken iki siyasi kanadında hem iktidar bloğunun hem de muhalefet bloğunun üst başlık olarak aynı ideolojik koalisyonda uzlaştığını itiraf etti Davutoğlu. İki tarafta bir tip milliyetçi, Atatürkçü, muhafazakar sentezi üzerinde şekilleniyor. Hem bugünkü rejim hem altılı masa. Sayın Davutoğlu söylemedi ama bu ideolojik koalisyon içinde bence İslamcılık da var. Hem iktidarda var hem muhalefette var. Dörtlü ittifak yapısı milliyetçi muhafazakar Atatürkçü İslamcı koalisyonu. Peki Ahmet Davutoğlu'nun dediği gibi altılı masa milliyetçileri özgürlükçü milliyetçi bir anlayışta mı? Vallahi ben bunun pek örneğini göremedim. Mesela Türk-Yunan geriliminde hangi özgürlükçü milliyetçi açılımı yaptı altılı masa içindeki milliyetçiler? Mevcut devlet zihniyetinden ne farkları var? HDP meselesinde İYİ Parti'nin otoriter ve dışlayıcı tavrı ortada değil mi? Ya da eğer altılı masa dindarları özgürlükçü muhafazakar anlayıştaysalar, LGBT yurttaşlara karşı adeta nefret körükleyen yürüyüşlerle ilgili ne yorum yaptılar? Saadet Partisi bilakis Saraçhane mitingini destekler bir hava içinde. Ben LGBT bireylere karşı insanları provoke eden Saraçhane mitingini Sayın Ahmet Davutoğlu'na sordum. Soruyu yazılı olarak gönderdim. Ancak Gelecek Partisi Genel Başkanı yanıt vermek istemedi. Herhalde Sultanbeyli mitingini gölgelemesin diye düşündü. Maalesef topu taca attı. Bu mu özgürlükçü muhafazakarlık? Cumhur İttifakı'nın otoriter muhafazakar duruşuyla aranıza hani net bir çizgi çekecektiniz Ahmet Hocam?
Maalesef altılı masa muhafazakarları da tıpkı sözde muhalif milliyetçiler gibi şu an ülkede oluşmuş siyasi hegemonya karşısında teslim haldeler. Deva, Saadet ve Gelecek içindeki gerçekten özgürlükçü olan muhafazakarlarınsa sessiz kaldığı kanaatindeyim. Sadece ben değil, Sayın Davutoğlu'nun danışmanı Etyen Mahçupyan da muhalefet içinde bu saydığım eksikliklere ve hatalara sürekli dikkat çekmeye çalışıyor. Kendi partisini de çok doğru teşhislerle tenkit ediyor ama sanırım etkili olamıyor. Eğer konu özgürlükçü milliyetçilikse İYİ Parti'nin nasıl adım adım aşırı sağcı çizgiye kaydığını bu köşede yazdım. O yazıyı da buraya koyuyorum. Ya özgürlükçü Atatürkçülük, yani Doğu Perinçek, Metin Feyzioğlu, Hulki Cevizoğlu, Teğmen Çelebi gibi Cumhur İttifakı'nı destekleyen Atatürkçüler otoriter zihniyetli de Sözcü, Cumhuriyet ve Yeni Çağ yazarları gibi altılı masa destekçisi Atatürkçülerse özgürlükçü, öyle mi? Vallahi amiyane tabirle buna kargalar bile güler. Bu teze ben ne Ahmet Davutoğlu'nun, ne Ali Babacan'ın, hatta ne de Kemal Kılıçdaroğlu'nun inanmadığını adım gibi eminim. Suriye politikasına dair inkar pozisyonu doğru mu? Ayrıca Sayın Davutoğlu'nun beyanlarında sürekli bir yakınma ve bitimsiz bir şikayet etme hali gözlemliyorum. Verdiği mesajların havası maalesef bu. Fatih Altaylı ile Teke Tek programında da aynı havayı gördüm. Hem Sayın Ahmet Davutoğlu'na ve başta Sare Hanım olmak üzere Davutoğlu ailesine hem de Ahmet Hoca'ya en yakın çemberdeki isimlere bu köşeden sormak istiyorum. Hemen her konuda geçmişe dair tüm sorumluluk vallahi benim değil, billahi benim değil demeye getiren bir siyasetçi portresine Türkiye toplumu nasıl bakar? Bunu daha önce de bu köşede sormuştum. Şimdi yeniden aynı soruyu soruyorum. Eğer Sayın Davutoğlu gerçek bir siyasi lider olma iddiasındaysa şu anki tavrının tam aksi yönde bir dille konuşmalı bence. Mesela kendisiyle ilgili kamuoyunda en çok konuşulan Suriye mevzusuna dair şöyle dese yanlış mı olur? Evet, Ahmet Davutoğlu olarak herkese ilan ediyorum ki 2003-2016 arası tüm dış politika süreçlerinden ve özel olarak da Suriye siyasetinden tamamen ben sorumluyum. Ayrıca şunu da belirtiyorum ki Suriye politikamız asla yanlış değildi. Belki o zaman konum olarak benden daha yüksek yerde siyasetçiler vardı. Ama ben felsefe olarak hepsini etkileyen ve dış politika trendlerini yönlendiren konumdaydım. Dolayısıyla mesuliyet benimdir. Genel olarak dış siyaset alanında, özel olarak Suriye politikasında danışman ve büyükelçiyken de Dışişleri Bakanı ve Başbakanken de belirleyici olan ben oldum. Bu mevzularda ne Abdullah Gül'e ne de Recep Tayyip Erdoğan'a yüklenilmesini kabul etmiyorum. Kimin ne eleştirisi varsa bana gelsin ve söylesin. Herkese cevabım vardır. Tüm eleştirilerle bizzat ben yüzleşeceğim. Emevi Camii'nde namaz mevzusu.
Hatta bence burada da durmamalı ve kendisiyle ilgili en popüler Galatı Meşhur'la ilgili de şunları söylemeli Davutoğlu. Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın zikrettiği Emevi Camii'nde kardeşlerimizle birlikte namaz kılacağı sözü bana mal ediliyor. Ben bu sözü söylemedim ama bu cümlenin de sorumluluğunu tamamen üstleniyorum. Çünkü Erdoğan'ın bu cümlesi bizim Suriye politikamızın felsefesini özlü biçimde yansıtmaktadır. Bu söz Şam'daki Baas diktatörlüğünün zulmünden Suriyeli kardeşlerimizin kurtulacağına olan inancı yansıtması bakımından mükemmel bir sözdür. O konjüktürde söylenmesi de kesinlikle yanlış değildir. Tayyip Erdoğan şimdi bu söylediği sözden pişmansa bu kendisini ilgilendirir. Ama bu cümlenin özündeki coşkuyu ben sonuna kadar paylaşıyorum. Eğer Ahmet Davutoğlu gerçekten büyük düşünen ve hakiki anlamda toplumu sarsan bir karizmatik siyasi lider olma iddiasındaysa böyle konuşmalı. Bu özgüven ve bu dirayetle konuşsa kendisinden haz edemeyenlerde bile tesir eden bir konumda olur. Kaldı ki Emevi Camii'nde namaz sözünü kendisi söylememiş olabilir. Evet, o sözü Erdoğan söylemişti ama bu tam anlamıyla Davutoğlu ruhunu ve felsefesini yansıtan bir sözdü. Davutoğlu'nun o cümleyle ilgili kesinlikle bana ait değil savunmasının eski başbakanı durduğu yeri zayıflatan ve kendi kendini inkar eden bir pozisyona soktuğu kanaatindeyim. NAGEHANALÇI.
İsmail Kılıçarslan. Çok zor be abi. İnsanlar çok zor be abi. Hele eline bıçak geçmemesi sebebiyle katil değilim diye kabara kabara dolaşan sınanmamış insanlar çok daha zor. Eline bıçak geçse önce seni ya da beni öldürecek halbuki. İmkanı kendi hakkı ve sonsuz zannediyor çünkü. Ve eline geçirdiği her imkanı bizatihi eliyle, tırnağıyla, kanıyla, canıyla ele geçirdiğini zannediyor. Allah yok çünkü onun için. Ne kalbinde var ne zihninde. Belaya sabretmeyi, başına kötü bir şey geldiğinde susmak, beklemek zannediyor o emeklemeyi bile öğrenememiş zihniyle. An gelir abi, lütfa, inayete, bahşedilene, her türlü imkana da sabreder insan halbuki. Keşke bunu ona anlatmanın bir yolu olsa. İnsanlar çok zor be abi. Hele hırslarını yönetmeyip yüzleri kıpkırmızı, kapkara kesilene kadar hırsın peşinden köpek olan insanlar çok daha zor. Hedefe giden her yol mübahtırla başlayıp düşmanımın düşmanı düşmanımdıra kadar ilerlediklerini görüyoruz her gün. Hırstan uykuları kaçıyor, yatağa küsüyorlar. Hırs tek başına dolaşmıyor çünkü insanın ruhunda. Yanına haseti alıyor, büyüklenmeyi alıyor, kibri alıyor. Kol kola girip uykuyu haram ediyorlar ruhunu ele geçirdikleri insana. Sürekli yarın diyorlar. Bugün olmadı ama mutlaka yarın olacak. Bilmiyor ki abi, bugüne şükretmeyi beceremeyenin yarınının berbat olacağını. İnsan arzu ettiğini yönetmeye başlayamazsa arzu ettiği onu yönetmeye başlar halbuki. Keşke bunu ona anlatmanın bir yolu olsa. İnsanlar çok zor be abi. Hele biyografisini düşüncesi zannetmeye başlayan insanlar çok daha zor. Başına geleni hayat tarzı haline getiriyor ve düşünsene bunu hayatın kendisi zannediyor. Delirirsin be abi.
Boşanıp Allah'ı inkar edenini gördü bu gözler diyeyim de gül bana. Karısını ne zannettiyse artık bilmem hangi semtte yaşayabilmek, o semtte oturanlardan onay alabilmek için 40 yılda biriktirdiği her düşünceyi rahatlıkla inkar edeni gördü bu gözler. Gidecek yer arayışıymış onunki, düşünmek değilmiş ki. Diyeceksin ki belki de bana, doğru tabii ama düşünsene abi, geride bıraktığın, hazmettiğini düşündüğün on binlerce sayfayı inkar etmeye dünyanın hangi aşağılık nimeti değer? Keşke bunu ona anlatmanın bir yolu olsa. İnsanlar çok zor be abi. Hele aşksızlıktan çatlayan, ruhlarına huzur bulamamış zavallı insanlar çok daha zor. Geçtik bir insana aşık olmayı, geçtik kainat denen olağanüstü mucizeye meftun olmayı, geçtik bir davaya ömrünü adamayı, pul biriktirmeyi sevmeyi başaramayan insan var abi. Bir kadına, bir mürşide, bir hayvancağıza, bir sanat eserine, bir ırmağa, bir dağa aşık olmayı beceremeyen, aşksızlıktan çöle dönen. Anlasana be abi, bir kez bile sarhoş olmamış, mest olmamış, deli olmamış, divane olmamış, mecnun olmamış. Bir kez bile devre dışı bırakamamış olmaz olası bilincini. Aşk gelecek, cümle eksikler biter dizesine bile vurulmamış ve yaşamak zannediyor. Her gün nefes alıp vermeyi. Keşke bunu ona anlatmanın bir yolu olsa. İnsanlar çok zor be abi. Hele ilişkilerini sadece alacak verecek meselesi gibi gören dangalak insanlar çok daha zor. Hayatı boyunca bir kez bile hesapsız kitapsız açamamış gönlünü kimseye. Selam veriyorsa menfaatini düşünen, selam alıyorsa alacak hanesine yazan adamın kalbini ne nasıl onarabilir ki? Her şeyi hesaplayarak, ilişkilerini matematik bir kesinlik içerisine hapsederek kendisine bir hücre kurduğunun farkına da varamıyor üstelik. Oysa matematik kesinlik, kesintisiz bir pişmanlıktır. Çünkü buz tutmuş bir göl birden çatırdayabilir ve birden içine düşebilirsin buzların. Matematik burada olduğu gibi orada da yetişmez imdadına. Hatırlasana abi, bir konuştuyduk. Kuşları benzersiz yapan şey uçmak hakkında düşünmeleri değil, uçmalarıdır. Keşke bunu ona anlatmanın bir yolu olsa. İnsanlar çok zor be abi. Hele hakikatin tek sahibinin kendisi olduğunu düşünen şuursuz insanlar çok daha zor. İnandığı her doğrunun dünyadaki tek doğru olduğunu düşünerek nasıl yaşayabiliyor insan? Başkasının asla doğruyu temsil edemeyeceğini, doğrunun hakkını teslim edemeyeceğini hesaba katarak nasıl ilerliyor yolunda? Söylesene abi, insanın tüm hakikati elinde bulundurduğunu iddia etmesi düpedüz delilik değilse nedir ki? Keşke bunu ona anlatmanın bir yolu olsa. Hasılı benim güzel abim, işte bu satırları böylece yazıyorum ki sana, insana dair umudumuzu taze tutabilelim. Aşkla yanana yancı, tevazuyla gezene yoldaş, kalbini karşılıksız açana haldaş olalım. Diyeceksin ki zor değil mi lan?
Diyeceğim ki evet, hem de çok zor. Ama insandan umudu kesenin kendinden de umudu kesmesi yakındır. O yüzden işte tam da burada ve bugün de insana doğru gidecek, insandan doğru döneceğiz. İnsanı insandan seçeceğiz elbet. Ama insanı kaybetmemek için yapacağız bunu. Aksi halde dünyada kalabilmenin bir yolunu bulamayız diye korkuyorum. İsmail Kılıçarslan.